Merhaba, hoş geldiniz tekrar. Fatih Çamlıca Arım Tekstili ve altındaki Alan Tekstil'in kurucusu. Artı bu sektörün haricinde de birkaç tane iş sektöründe bulunan, işte hayvancılık gibi birkaç farklı sektörde, arıcılık, hayvancılık gibi gruplarda hizmet veren bir karakter.
Kutluyoruz efendim. Arım Kumaş peki kaç yıldır faaliyet gösteriyor?
Arım Kumaş aşağı yukarı 4 yıldır faaliyet gösteriyor Merter'de. Onun haricinde altyapımızda toplam 8 senedir faaliyet göstermekteyiz. Birçok çocuk grubuna, özellikle marka dediğimiz, işte bugün değeri yüksek olan Panço Çocuk, BG Store, Ebebek, Civil, işte Deno Kids, NK Kids gibi çocuk grubunun kalitelerini üretmekte. Biliyorsunuz ki çocuk grubunda kumaşlar normal bir bayanın ya da bir erkeğin giydiği karakterde olmuyor. Daha özellikle işte pamuksu olması, işte çocuğun tenine zarar vermemesi, kimyasal bulundurmaması Bu kriterler üzerinde kumaş yaptığımız için çocuk grubuna hitap edebiliyoruz. Çocuk grubunda çok öndeyiz. Onun haricinde erkek ve bayan grubunda da hazır stoklu, genel güncel, dünya genelinde de üretimler yapmaktayız. Bu şekilde.
Tabii uzun bir süreç ama üretimde öncelikleriniz neler? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Üretimde önceliklerimiz ne bizim? Bizim öncelikle üretimimizdeki direkt odaklandığımız şey yerli üretim yapabileceğimiz kaliteler. Yerli üretimde de Türkiye'mizin şu an en çok ürettiği kalite pamuk. Pamuklu gruplarda daha çok ön plandayız. Pamuk ürünlerimiz daha çok ön planda. Pamuktan kastım sadece düz kaliteler değil, pamuk da daha gelişmiş, daha üst düzey. Dünyanın birçok grubuna hitap edebilecek. Mesela özel Lynx makinelerinde, bugün Türkiye genelinde çok az bulunan ve çok pahalı olan Lynx makinelerinde pamuk grupları üretmekteyiz. Onun haricinde de yine pamuk grubunda double face'ler yapmaktayız. Eşortman takımları, işte sivitler için. Özellikle önceliğimiz pamuk grubu, yani pamukla uğraşıyoruz. Onun haricinde polyester grubunda da yerli üretim olan yine polyesterleri kullanaraktan farklı kaliteler çıkartıyoruz. Bu da masada birkaç bir örnek çıkardık. Onlarla bakabilirsiniz.
Evet.
Şu koleksiyonumuz, yani showroom'umuzda olan bütün kartelaların numuneleri ve kumaşları mevcuttur. Gelen herkese zaten buradan koleksiyon argesi hazırlıyoruz. Hem iç piyasa hem ihracat olarak. Sunumlar devam ediyor, böyle devam ediyoruz yani.
Evet, hepsi birinci sınıf. Gerçekten de istek ve ihtiyaca hitap edecek ürünler.
Evet.
<laughs> Değil mi? Sezonu ve modası var tabii ki bu ürünün.
Tabii ki var. Yani şöyle söyleyeyim. Genelde biz sezonları ikiye ayırıyoruz. Önceden 3 sezon oluyordu. Mevsimlik, işte kış, yaz olarak. Ama artık günümüz küresel ısınmayla da birlikte iki banta düştük. Yaz ve kış olarak. Şu an kış sezonunu biz üretiyoruz. Şu an niye kış sezonunu üretiyoruz yaz sezonunda? Çünkü biz bu kumaşları ürettiğimiz zaman bunların bir imalat süreci oluyor.
Evet.
Hazırlanması, dikilmesi, o aşamaya gelmesi, o argenin oluşması belli bir ölçü aldığı için biz yazın kış sezonunu, kışın da yaz sezonunu üretiyoruz. Böylelikle güncel de olmuş oluyor.
Evet. Peki Arım Kumaş %100 yerli değil mi?
Tabii ki Arım Kumaş %100 yerli bir markadır. Aile şirketidir. Çalışan personellerimizde de aile geneli kapsamındadır. Ama onun haricinde bünyemizde çalışan 25 kişi var. İşte 5 arkadaş bizim kendi ailemizden. Onun harici çalışan grup. Onlar da aileden gibi zaten.
Evet. Peki Ar-Ge çalışmalarınızda neler yapıyorsunuz? Yurt içi, yurt dışı gezileriniz oluyor mu?
Ar-Ge'yi biz aslında şöyle söyleyeyim. Biz Ar-Ge'yi genelde belli başlı, bizim de tabii hani herkesin bir gizli sırrı vardır ya.
Evet.
Bizim de Ar-Ge'yi genelde bizim gizli sırrımız, ben yurt dışından kataloglarda bulduğumuz ya da işte gerçekten üst düzey markaların Ürettiği birçok piyasada kişilerin de üretemeyeceği kaliteleri kendimize uyarlamaya çalışıyoruz. Ve kendi konseptimizde de makinelerimizin özel olmasından dolayı üretebildiğimiz kaliteler var. Bunları X firmaların üretemeyeceğini bildiğimiz için gönül rahatlığıyla istediğimiz gibi Ar-Ge yapabiliyoruz yani.
Yurt dışından şöyle söyleyeyim, bu pandemi sürecinden önce çok fazlasıyla ihracat gerçekleştiriyorduk. Ama şu pandemi sürecinden sonra ihracatımızı biraz yavaşlattık. Hem finansal olarak. Çünkü risk almak istemiyoruz açıkçası. Biliyorsunuz Türkiye'de bir marka yaratabilmek çok zor. Yani siz bir markayı yaratabiliyorsunuz ama aynı anda o marka dünya değeri olmuyor. Yani bizim en büyük bence tekstildeki açıklarımızdan biri bu. Biz dünya markası kalitesinde çalışabiliyoruz ama bir dünya markası çıkartamıyoruz. Şunu şöyle örnekleyebilirim. İtalya'da X bir firma isim vermek istemiyorum. X bir firma bir anda dünya devi olabiliyor. Ama siz burada 20 yıl hizmet verip bir dünya markası olamıyorsunuz. Bu da işte Türkiye'de tekstile verilen değerle alakalı bir şey.
Aslında tekstilde oldukça becerikliyiz ama markalaşma konusunda sıkıntılarımız var.
Evet, çok yani biz kendi içimizde çıkan markalara dahi nasıl söyleyeyim size sahip çıkamıyoruz. Kendi içimizde gerçekten sığınmış markalar var. Biz bunlara bile ülke olarak sahip çıkamıyoruz. Yani bugün biz atıyorum tekstil sektörüne gerçekten hak ettiği değeri, hak ettiği kredibilitesini oluşturabilseydik şu an şöyle söyleyeyim, Çin'den daha farklı bir yerde olabilirdik. Yani şöyle örnekleyelim. Almanlar bizden sonra Dünya Savaşı'ndan çıktılar ve geldikleri yere baktığınız zaman çok farklı ve dünya devi oldular. Biz onlardan önce araba üretmemize rağmen geldiğimiz nokta belli. Çünkü bu sistemle alakalı bir şey. Yani sistemin yarattığı bir şey. Biz bundan sıyrılmaya çalışıyoruz. Yani gerçekten bir marka değeri oluşturabilmek, gerçekten yerli üretimi ön plana alabilmek. Bizim bütün gayemiz bu. Yoksa şöyle söyleyeyim, birkaç sektör saydım size. Allah şükürler olsun. Yani biz bir ekmekle de doyabilen insanlarız. Ama bu kadar işle uğraşmamızdaki gaye, sebep işte istikam sağlayabilmek, insanlara gerçekten iş kapısı açabilmek ve Türkiye'de gerçekten bu işi hakkıyla ve kaliteli yapan insanların olduğunu ispatlayabilmek. Bununla ilgili de işte ödüllerimiz var, başarılarımız var. İnşallah bir dahaki seferde.
Kutluyorum sizi. Peki önerileriniz olacak mı bu sektörde çalışanlara? Neler önerirsiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, ben tekstil camiasında önerebileceğim şey şu. Yani biz bir şeyi ucuz yapmak için değil, kaliteli yapmak için uğraşmalıyız. Yani bizdeki genelde tekstil camiasındaki mantık işte fiyatı tutmuyor, fiyatı olmuyor, işte pahalı kalıyor, üretici almıyor, işte tüketici Almıyor. Bundan sıyrılıp gerçekten kaliteli ürün yapabilmeliyiz. Yani ben birine bir kumaş sattığımda, o ondan bir tişört yaptığında bu tişörtü alan kişi bir kere kullanıp atmamalı. Yani o ürünü giydiğinde, yıkadığında, tekrar dolabına astığında ilk günkü gibi durmalı. Bizim tüketiciye yansıtmak istediğimiz konsept bu. Yani siz bayanlarda genelde misal tüketim daha fazla oluyor biz erkeklere göre. Misal bir bayan bir ürün aldığında, bir kere yıkadığında işte ağzı burnu kayabiliyor, tüylenebiliyor. Bunlar rahatsız oluyor ve aynı ürünü, aynı markayı tekrardan giymiyor. Biz o bayana aynı ürünü mümkün mertebe uzun süre giydirebilmek istiyoruz. Belki pahalı ama uzun süreli o ürünü giydirmeli. Yani o ürünün gerçekten kalitesini taşıdığını tüketiciye yansıtabilmek için uğraşıyoruz. Bizim önceliğimiz bu. Yani birçok kişinin de önceliğinin bu olması lazım. Önce kalite.
Hızlı tüketiyoruz galiba.
Evet.
Fatih Bey de tekstile değer katalım diyor.
Aynen.
Tabii ki başta Fatih Çamlıca'yı, Arım Kumaşı ve ekibini kutluyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkürler.